Önümüzdeki bir hafta boyunca sadece ve sadece milyarderler hayat alışkanlıklarını yapmaya çalışacağız. Zaten gündelik hayatta bunları yaptığım için çok zorlanmayacağım. Şimdi ormanda yürüyorum. Sabah yürüyüşü ya da sabah spor yaparlar genellikle. Kafalarını açtıktan sonra, yani meditasyon falan yaptıktan sonra ben meditasyon için sabah saat beşte kalktım, namazı kıldım. Güneş daha yeni doğduğu için onu bekledim yani. Karanlıkta ormanda yürümek istemedim. Telefon zaten çekmez. sekize kadar onu bekledim. Saat beş altı gibi kalkmıştım. Şimdi ormanda yürüyüş yapıyorum. Ondan sonra soğuk duşa gireceğim. Bir hafta boyunca milyarder gibi yaşayacağız. Saldırma ama. Tamam, saldırma. Normalde bir tur atıp yurda girip dinleniyordum. Şimdi iki tur atıyorum. O yüzden çok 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 yoruldum. Soğuk duş alacağım bundan sonra ama siz videoya çekemeyeceğim. Çünkü telefon ıslanırsa video daha çekemem. Bu yüzden de telefon ıslanmaması için onu çekmeyeceğim ama gerçekten soğuk duşa gireceğim. Zaten dün girdim. Ondan önceki gün girdim. Zaten şey yani şöyle bir şey var. Milyarder gibi yaşamak adlı video çekiyorum ama normalde de zaten yapıyorum ben bunları. Sabah erken kalkarım. Saat gece onda yatarım. onda dokuz buçukta yatarım. Sabah saat beş dört gibi kalkarım. Ondan sonra namazımızı kılarız. Ondan sonra yürüyüş, spor. Ondan sonra da şey yaparız işte, çalışma, soğuk duş, soğuk duştan sonra çalışma, etme. Güzel kahvaltı falan. Genellikle böyle şeyleri zaten yapıyordum. Şimdi dedim ki bunu neden videoda yapmıyorum? Zaten gündelik hayatta bunları yapıyorum. O yüzden de şimdi bunları da yapacağım. Çok yoruldum ve çok bittim. Var ya, nefes nefeseyim de hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum. Nefes nefese kalınca çünkü video güzel çıkmıyor. O yüzden elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Umarım video güzel çıkıyoruzdur. Normalde videoları CapCut'tan etki, CapCut'tan editliyorum. CapCut her şeyi ücretli yapmış. Neyse, söylemeyeceğim. Onu şimdi şeye geçeceğim. Neydi onun ismi? Bir tane ücretsiz program var. Adı bu Premiere'in ücretsiz hali gibi bir şey işte. Unuttum ismini şimdi. Ay yazarım buraya. Tamam mı? Ona geçeceğim. O program da çok karışık ve çok zor ve tamamı İngilizce, Türkçesi yok. Ve nefret ettim ya. Ama olabildiğince bakalım bu videoyu onu da editlemeye çalışacağım. Editleyebilirsem iyi olacak. Editleyemezsem CapCut'tan editleyeceğim ama ücretsiz versiyonunu kullanacağım ama artık yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince videoyu güzel yapmaya çalışacağım. Soğuk duşa girmeye keşke çekebilsem ama çekemem ki abi. Çekmek çok istiyorum ama çekemem çünkü telefon ıslanırsa olmaz.
Tecellisi bizim en büyük.
O gördüğünüz birkaç saniyelik video aslında altı saat çalışmanın sonunda çektiğim video. altı yedi saat çalışmanın sonunda çektiğim video. Zenginleri yani milyarderleri asıl milyarder yapan şey onları çalışma disiplinidir. Çalışmasıdır sürekli. O yüzden de biz de onu yapıyoruz. Çalışıyoruz. Yemeği çekmeyi unuttum. Saat dokuz, dokuz buçuk şu an. Birazdan yatacağım. Kütüphaneye geldim ve kahve içiyorum. Aç karnına kahve içiyoruz. Milyarderlerin her zaman ilk başta standart aktivitelerini yaptık ilk gün. Şimdi de özel özel olanları deniyoruz. İlk önce bugün tek öğün yemek yiyoruz. Sabah kahve içiyoruz ve başka hiçbir şey yemiyoruz. Akşam yemek yiyeceğiz ve bugün tüm gün boyunca kütüphanede çalışacağım. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Bu kütüphanede sadece çalışacağız. Bak. Burada sadece çalışacağız ve başka bir hiçbir şey yapmayacağız. Sabah kalktım. İlk önce meditasyon ya da namaz kılar insan. İşte fiziki olarak rahatlaması için ben bir namazımı kıldım. Sonra güneş doğmadan kalktık. Erken kalkıyoruz tabii ki milyarder olduğumuz için. İkinci gündeyiz. Tatlım bana bakıyor bak. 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 Görüyor musunuz bilmiyorum da. Az önce bakıyordun, yüzünü niye değiştirdin? Özlemiş beni ya. Geliyor ya. Burada tüm gün çalışacağım. Başka da hiçbir şey yapmayacağız. Sabah dokuz, sabah saat şu an on, on buçuk falan şeye kadar, akşam saat dokuza kadar çalışacağım. Sonra yemek yiyeceğiz akşam. dokuzda yurda gideceğim. Ondan sonra bugün böyle. Bu adam işkolik bir milyarderin hayatını yapıyoruz şu an. İşkolik bir milyarder nasıl olur onu deniyoruz. Sabah yemek yemiyor. Aslında bu Elon Musk'a birazcık benziyor. Onun gibi yapmaya çalışıyor. Sabah bir şey yemiyorlar. Akşam tek öğün yiyorlar ya da çok az yiyorlar. O da diyet gibi bir şey yapıyorlar işte. İşte sabah geliyor, gece gündüz çalışıyor. Gün bayağı bir çalışıyor adam. Şimdi biz de aynısını burada yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir çalışacağız. Öyle. Akşam yemeğini çekebilir. İnşallah unutmazsam çekeceğim. Çünkü dün unuttum ve çok pişmanlık var. Videoya like atmayı ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Güzel bir akşam oldu.
Akşam dokuz oldu. Oldu. dokuzu geçiyoruz şu an. Bayağı bir çalıştım. Şimdi yurda gideceğim. Ya işte akşam yemeğini yiyeceğim. Eğer unutmazsam çekmeyi onu çekeceğim. Ondan sonra yarın üçüncü güne başlayacağız. Otobüsü bekliyorum şu an. yedi, kaç? yedi sekiz dakika var. Onu bekliyorum. O gelsin, bitecek işimiz. Yani sabahtan akşama kadar çalıştım. Çok kötüydü. <laughs> Olsun. Sabah yedi kalktım. Üçüncü gündeyiz. Manevi olarak hani meditasyon ya da namaz kılma veya başka bir şeyler yapabiliriz. Ben tabii Müslüman olduğum için namaz kılma yapacağım. Sonra spor, soğuk duş, sonra da yine çalışmaya. Milyarder adamlar durmadan çalışıyor abi. Yapacak bir şey yok. Biz de o yüzden durmadan çalışacağız. Bugün milyarderlerin gününü deniyoruz. Zenginler nasıl oluyor filan filan işte. Onların alışkanlıkları dördüncü gündeyiz. Bugün kendimizi kitap okuyacağız full tüm gün böyle. Warren Buffett gibi. Kendini bir gün hani hafta sonları odaya kapatıp da hep kitap okuyormuş ya. Biz de dedik ki, ben de dedim ki bunu bir haftalık günümde bir gün deneyeyim. Full kitap okuyacağım. Şu an okula geldim. Okulun kütüphanesine gideceğim. Yanımda kitabım var, onu okuyacağım. Normalde ben finans kitapları okurum ama kişisel gelişim kitabım var. Finans kitabım yok. Hepsini okudum çünkü. Kişisel gelişim kitabı okuyacağım. Ondan sonra şeye gideceğim. Burada işim bittikten sonra yemek yiyeceğiz. Yani kitap okuduktan sonra yemek saati gelince yemek yiyeceğiz. Sonra yurda gideceğim ve yurtta okumaya devam edeceğim. Öyle. Arkadaşlar ne kadar büyük lan bu kediler. Evet, dediğim gibi böyle şeyler yapacağız. Şimdi kitap okuyacağım tüm gün. Bakalım nasıl bir deneyim oluyor, çok merak ediyorum. Bugün beşinci gün ve ben artık bırakmak istiyorum. Çünkü hep aynı şeyleri yapıyorum. Sıkıldım biraz. Şimdi son iki gün kaldı. O son iki günde bugün de normal yürüyüş, soğuk duş, işte normal hep çalış çalış, hep onları yapacağız. Bunu yapıp da video uzatmanın gereği yok boş yere. Bunları yapacağım. Ama dört gün boyunca harbi iyi denedik. Bugün de bugünlerde de yapacağım zaten. Yapmam gerekiyor da. Ondan sonra böyle böyle videoların gelmesini istiyorsan video like, beğen gelmemesini istiyorsan video dislike at. Bay bay.